Arkadaşlar merhaba. E, Conqueror's Blade optimizasyon e, için bildiğim birkaç bir tane birkaç tane teori sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, makineden makineye her çok şey değişebilir. E, overclock yapmak bir çözümdür. Ama garantisi yoktur. Parça yanabilir. E, atıyorum sizin watt tüketiminiz e, işlemci ve e, ekran kartını overclock yaptığınızda power supply'ınızın ürettiği e, gücü aşabilir. E, ayrı sıkıntılar, ayrı parçalara, RAM'ler falan yeterli elektriği alamadığında ayrı sorunlar yaşayabilirsiniz. Overclock profesyonel bir çözümdür arkadaşlar. E, bunu deneyebilirsiniz ama bu işi ya profesyonel birilerine yardım alın ya da e, riski göze alıyorsanız çok iyi araştırmadan kesinlikle yapmayın, tavsiye etmem. E, basit birkaç çözüm deneyeceğim. Arkadaşlar arama çubuğuna e, oyun modu yazarsanız bu e, menüye ulaşıyorsunuz. Oyun modu açıksa eğer bunu kapatın mutlaka. Bu e, Xbox'ın arkada gizli kayıt özelliği, PlayStation'larda olduğu gibi oyun oynarken bir kill aldınız diyelim, orayı ayarladınız. Bir dakika, son bir dakikayı tak diye kaydediyorsunuz. Ama bu sürekli sizin işlemcinizi, hard diskinizi hepsini yoruyor arkadaşlar. Bunu mutlaka kapatmanızı tavsiye ederim. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar oraya güç ayarları yazın. Güç ve uyku ayarları. Laptoplarda sağ altta pil simgesi gibi olarak gözükür ya da arama çubuğunu yazabilir ya da denetim masasından güç ayarlarına girebilirsiniz. Bu menüyü açtığınızda ek güç ayarlarını tıklayın. Ben bunu az önce bilerek dengeliye aldım. Hani size gösterebilmek için. Burada yüksek performans gözükmüyorsa genelde şöyledir. Ek planları göster. Buraya basarsınız orada gözükür. Ee, yüksek performans arkadaşlar. Nihai plan ana, sağ alttaki anakart şu bu ne kullanıyorsunuz bilmiyorum. Onun arayüzü açılır. Orada oyun modu falan e, o bizim kapattığımız oyun modu değil. Onunla karıştırmayın kesinlikle. Orada oyun performans modu olabilir ama bu Windows'un kendi yükseltmesidir. Yüksek performansı seçin. Plan ayarlarına girin. Özellikle bu gelişmiş güç ayarları vardır arkadaşlar. Buradan nihai performans, yüksek performans bunun seçili olduğuna dikkat edin. Aşağı çekin. Burada işlemci güç tüketimi. En düşük işlemci ilkesi. Masaüstü olduğu için yüzde yüz de benim şu anda. Laptoplarda bu yüzde on, yüzde yirmi yani e, batarya düşük olduğunda filan hani en düşük bu, en yüksek yüzde yüz gibi yorumlanıyor. Bunu arkadaşlar en kötü yüzde doksan beşe çekin. Oyunumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi benim e, bir tane düşük laptopum vardı fakat e, onda oyun yüklü değil. Onunla ben bu denemeleri daha önce yapmıştım. Yaptığım denemeleri paylaşacağım. Hani e, sizin sorununuzu çözer mi bilemem. Elimden geldiğince nacizane kendim daha önce yaptığım şeyleri size anlatmak istiyorum. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar, grafiklere. Çözünürlük arkadaşlar ana temel şeydir F P S'yi yükseltmek için ama e, Görüntüyü inanılmaz kötü hale getirir. Oyunu tanınmaz hale getirir. En son çaredir bu çözünürlükle oyun. Şimdi şunu açıklayayım. Benim monitör otuz iki inç olduğu için e, Full H D bin seksen, bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen çözünürlük yetmiyor. otuz iki inç monitörlerde iki K çözünürlük gerekiyor. O yüzden standardı bu monitörü. Ben de şu e, pikselleşmeyi görmemek için burada tutuyorum. Buraya döneceğiz. Aşağıdan arkadaşlar e, genelde ben bu şekilde en yüksekte kullanıyorum arkadaşlar e, oyunu. Ya da Nvidia Experience ayarlarından optimize et diyorum. O şekilde kullanıyorum. E, monitörün falan H D R'ını açıyorum vesaire. Yani ben görüntü odaklı oynuyorum. F P S odaklı çok oynamıyorum arkadaşlar. Burada ilk yapacağınız e, güç ayarlarından yüksek performansı seçtiniz. Oyun modunu kapattınız. Nvidia Experience varsa optimize et dediniz. Oyuna girdiniz. Akıcı oynayamıyorsunuz diyor. Yani demek ki sizin ekran kartı e, işlemci zorlanıyor. Bu oyun bu arada arkadaşlar işlemciyi çok kullanır. Normalde server üzerinde yapması gereken hesaplamaları sizin atışlarınız, karşı oyuncuyu vuracak mı vurmayacak mı? Yani yüksek bütçe ayrılan oyunlar bunları hesaplar. Server üstünde hesaplar. Bu da oyunun yapım firmasına e, ciddi maliyetler doğurur. Yani bu oyun da bedava bir oyun olduğu için bunu bizim işlemcimize yaptırıyor. Yani oyunun işlemciyi kullandığı nokta e, bu yüzden önemli. Çoğu A M D e, kullanan arkadaşımda da çok güçlü, e, cidden çok güçlü makineler kullanıyorlardı. Fakat e, ekran kartı inanılmaz güçlü. A M D versiyon bir ekran kartı kullanıyor. İşlemci de o kadar güçlü değil. Dar boğaza giriyor. Bu şuna benzer. Yani Ferrari bir arabanız var. Köy yolunda sürmeye çalışıyorsunuz. Yani olmaz. Buyurun. Olmaz arkadaşlar. Darboğaz buna denir. Ee, darboğaz var mı diye e, makinenizi e, inceleyebilirsiniz. Çeşitli forum sitelerine sorabilir ya da bir bilgisayarcıya bunu danışabilirsiniz. E, bu arada hazır danışmışken direkt e, size bir şeyler satmaya çalışabilir. Olabildiğince masrafsız çözmeye çalışın işinizi. Neyse, buraya dönüyorum. Burada eğer çözülmediyse arkadaşlar en düşüğe tıklamanızı tavsiye ederim. Burada oyun görüyorsunuz bayağı bir değişti. Tabii biz bunu tam olarak burada anlayamayız. Asıl maça girdiğimizde anlayacağız. Şöyle iyice uzaklaşayım. Detaylarımız azaldı arkadaşlar. Yine de düşükte olduğumuzda gölgeler arkadaşlar. Gölgeleri kapatmanızı tavsiye ederim. Gölgeleri kapattınız. Parçacıkları sakın kapatmayın. Uzun kılıç mesela can veriyor, göremezsiniz. E, trebüşe atıyorsunuz, e, çizgilerini göremezsiniz vesaire vesaire. Belki düşükte de gözükmüyordur. E, yükseğe almak gerekiyordur. Tam emin değilim. Ama en kötü uzun kılıçta can verdiğinizin gözükmesi için düşük olması gerektiğinden eminim.
Neyse, model detayımız arkadaşlar aşağı doğru. Eğer ki şimdi arazi detayı normal, bunları düşürdüğümüzde böyle çok bembeyaz hani bir görüntü ortaya çıkıyor. Bunu arazi detayını en son düşürmeyi deneyin. Buradan gördüğünüz gibi filtreleme, kenar yumuşatma kapalı arkadaşlar. Bunlar çok yorar ekran kartını. Aşağıdan arttırmanız gereken şeyler var arkadaşlar. Benim nacizane tavsiye, tavsiyem. Buradan karakter detayını ben fizik simülasyonunu en yükseğe çekmenizi tavsiye ederim. Eğer ki bu bir sorun olduysa, bu arada ben bunları yaparken, e, sağ taraftaki F P S'ye odaklanabilirsiniz. E, çok oynak bir oyun, yani optimizasyon sıkıntısı var dediğimiz bu aslında. Yani ufacık bir ayar değiştirin. Burada yetmişi de görürsünüz, yüzü de görürsünüz. Yani, e, az önce bir deneme yapayım, bir maça gireyim dedim. yüz kırk yüz elliyi de gördüm. Yani çok kafasına göre takılıyor. Şimdi arkadaşlar burada eğer ki yine işinizi çözmediyse arkadaşlar, yine bitki örtüsünü tamamen gerçekten kapatın. Yani bu, e, gerçi kapanmıyormuş, normaldeymiş. Arazi detayına bakalım. Bu da en düşükteymiş. Burada, e, hani ufak tefek şeylerle uğraşmayacağız arkadaşlar. Burada dokular, model detayı, yani olabildiğince bunlarla uğraşacağız arkadaşlar. Dokular hiçbiri de maalesef kapanmıyormuş. Bir deneyim var arkadaşlar. Gölgeler maalesef arkadaşlar en düşük şekilde böyle kullanıyoruz. Aşağıda fizik simülasyonu ve karakteri yükseltin ki oyun bazen saçmalayabiliyor. Pelerininiz uçuşuyor vesaire filan. Onları yaşamayın. Bunları en kötü yüksekte tutun. Şöyle bir yükseğe alayım. Şöyle bir bakalım. Bakın görüntü sanki daha bir netlendi gibi ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Oyunun hani gözümüz nasıl görüyor? Çölde bir, çölde bir böyle fırtına çıkar. Ee, az önce gölgeler vardı, bilmem ne vardı. Hepsi kapandı arkadaşlar. Yani hava durumu kötüleşti ama siz rekabetçi oynuyorsunuz. E, hava durumunun filan sizi daha az etkilemesi daha iyidir. Bu yüzden hani Counter'da filan e-sporcular bütün özellikleri düşürür ya, minimum çözünürlüklerde kullanırlar. Sebebi bu arkadaşlar, rekabetçi oyunlar. Ama ben şu an bakıyorum yani çok da fazla bir şey fark etmedi. Yani bütün detayları düşürmeme rağmen. Grafiklerde şey konusuna geleyim. Çözünürlük. Şimdi arkadaşlar Full H D'ye, Full H D'ye geleyim önce. bin seksen. Şimdi Full H D çözünürlük bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksendir. Şimdi on altı dokuz formatında bu. Ben sizin hani laptop kullanan olur, on dört inç kullanan olur, on beş, on beş nokta dört bir sürü türü var. Şimdi ben size ana çözünürlükleri söyleyeceğim. Sakın e, diyelim monitörünüzün çözünürlüğü bu. Bu ayarları yaptınız, buna rağmen işiniz çözülmedi. Sakın bunu yok bin altı yüz seksen böyle kırık çözünürlüklere almayın. Neden? Ee, onu sonra göstereyim. Şimdi şu karemizin oranına bir bakın arkadaşlar. Bunu neleri deneyeceğiz? Şimdi burada ilk etapta e, bin üç yüz altmış çarpı yedi yüz altmış sekiz. Bakın hafif bir büyüdü. Tekrar döndü. Tekrar küçüldü. Şimdi demek ki buldum e, ana çözünürlüğümü. Yani o ekran oranım değişmeden piksellenme çıktı. Yani karakterimi ne boyunu uzattı hani derler ya, televizyon şişman gösteriyor falan, o hikayeden bahsediyorum. Yani benim oranımı bozmadan çözünürlüğümle oynadım. Şimdi laptoplarda genelde bu kullanılır. Sonra diğer bir çözünürlük e, H D dediğimizdir. yedi yüz yirmi p dediğimiz çözünürlük. E, YouTube'daki birçok video yedi yüz yirmi p'de gidiyor zaten. bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi arkadaşlar. Buna düşürdüm. Gördüğünüz gibi gene bozuldu. Şimdi tekrar teyit edelim. Bu karenin e, bütünlüğüne bakmanızı istiyorum arkadaşlar. üç yüz altmış çarpı yedi yüz yirmi sekiz. Bakın çok ufak bir oynama var. Tekrar küçüldü. Bu daha doğruymuş. Şimdi tekrar Full H D'ye geliyorum. bin seksen. Çok rahatsız etmedi. Yani piksellemeler azaldı. Ama bir de kırık seri deneyelim. Bozuk serilerden deneyelim. Pişman bir kahraman lordumuz olacak. Göreceğiz. Yani kastettiğim şey buydu. Son çareniz e, benim tavsiyem, e, nacizane tavsiyem bu çözünürlüklerle oynamak olsun. Bakın daha da genişlendi. Daha da. Hatta Counter'da bu bir metottur arkadaşlar. Kafa küçücük gözüktüğü için bu çözünürlükte, yani bu bozuk görüntüde oynama sebepleri kafasının genişlemesi ki headshot atabilmek. Yani bunlar ufak e-sporcu hileleri olarak aklınızda dursun. Söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Ee, umarım içinizden birka-, birkaç kişi de olursa ya da hepinize faydası olur. Dediğim gibi çözünürlüğü değiştirmediğimde en düşüğe çekmişim, en yükseğe çok farkı olmuyor. Ve son olarak söylemek istediğim, size eğer laptop kullanıyorsanız e, sorun, e, laptoplar genelde hızlıdır. Bir, bir buçuk sene sonra kullandıktan çöp olmaya başlar. Sorun makinenin ısınması arkadaşlar. Laptoplarda şöyle bir şey vardır. Mesela Monster çok hızlı derler. Hayır. Monster'ın bazı kasaları desktop replacement diye geçer arkadaşlar. Yani masaüstü alternatifi diye geçer. Bunun sebebi nedir? Arkasında çift egzoz, sıcak hava attığı yerler vardır. Kasanın altından çok güzel hava alır. Fanları büyüktür. Yani makinenin içinde yer büyük. Ama siz şimdi Ultrabook alıyorsunuz. Ufacık. E, iki tane mazgal var hava alabileceği içine. Arkadan ufacık içinde bir fan var işlemci üstünde. Arkadan egzoz, e, sıcak hava çıkışları çok küçük. Yani makinalar aslında aşağı yukarı benzer çalışırlar. Çünkü bu şey değil ki e, render almıyorsunuz ki. Yok RAM'iniz, işlemciniz şu bu yüklenmiyor arkadaşlar. Laptop veya masaüstü bilgisayarlarda da bu çok önemlidir. Isındıkça yavaşlar.
Dolayısıyla eğer laptop kullanıyorsanız ve bir süre olduysa, anlıyorsanız içini açın. İşlemci altı macunuyla bakır boru uzatırlar. Genelde tek fan olur laptoplarda. İşlemcinin üstüne doğru konumlandırılır. İşlemciyi fanıyla soğutur ve bakır borular uzanır ekran kartı üstüne. Ekran kartının üstünde de macunlar, macunlar, termal macunlar işlevini yitirdiğinde makineniz daha çok ısınır. Yani kiminin elinizi koyduğunuzda klavye yanacak seviyeye gelir. Zaten fan bağırmaya başlar, ses yapar. Eğer bu olmadıysa bile macun işlemini, işlevini yitirdiyse on on beş derece artışlar sizin performansınızdan çalar arkadaşlar. Masaüstü bilgisayarlar için de söyleyeceğim. Önden atıyorum kasa tipiniz çok önemli arkadaşlar. Yani ma-, makinenizi komple yenileyemiyorsanız, e, bunu parça parça yapmak istiyorsanız ekran kartı, anakart uyumlu vesaire şu bu bir ton şey, bir şeyler alıp yükseltmeyi denediğinizde çok ciddi maliyetler olur. Makineniz kasıyor mu arkadaşlar? İlk, e, bütçenize göre bir iki yüz kırk gigabayt S S D almayı deneyin. Mekanik S S D. beş yüz beş yüz elli megabayt okuma hızlarına ulaşır. Gerçekten, e, makinenizde ciddi performans artışları yarar. Sonra daha da mı a-, anakartınızda M iki S S D, e, slotu mu var boşta? Anakartınız laptoplar için de bu geçerlidir bu arada ama uyumluluk sorununa çok dikkat etmeniz gerekir. E, okuma hızları, e, iki bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz olan bir M iki S S D alabilirsiniz. Sonra M iki S S D'nizi aldınız. Bir kasa alabilirsiniz arkadaşlar. Yani S S D ister mekanik ister M iki olsun, kasayı beraber alın ve önden egzoz girişi olduğuna, üstten ve arkadan havanın güzel atıldığına dikkat edin. Makinenizi tam duvara doğru dikine koymayın. Çünkü arkasında, e, arkada duvara üfüren makine oradan da aynı şekilde geri gelir. PlayStation'ları bile sonra servisler uyarır. Arkasında boşluk olsun. Yani sıcak havayı üflediğinde o sıcak hava yükselir. O hava yukarı kalksın ki sizin makineniz sıcak havadan tamamen uzaklaşmış olsun. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Umarım dediğim gibi faydası olmuştur. Videomuzu izley-, izlediyseniz, beğendiyseniz lütfen bunu bize belirtin. Yorum atın ki biz de videoları atmaya devam edelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.